Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi ikinin son kış kreasyonunu açmış bulunmaktayız. Şöyle dört adet güzeller güzeli kuş attım arkadaşlar. Tezgah. Şöyle. Portatifin birini Furkan'a vermiştim biliyorsunuz. Bir tanesini bıraktım arkadaşlar. Bunu vermeyeceğim. Bu, e, buranın alt zemini olarak dursun. Güzelce streçledim. İçine de yedek malzemelerimi koydum arkadaşlar. Şu anda çok güzel işimi görüyorlar. Şöyle bir adet saksımızı hemen dibine koydum. Hafif şöyle yeşillik versin, güzellik versin diye. Arka duvarda üç beş gün önce boyamıştım. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi buraya iki takım yavru ekesi. Arkadaşlar kuşlar anaç olmadı. Yavru ekesi, genç kuşlar yani taze kuşlar. Daha tüy yapacaklar. Ee, iyice güzelleşecekler. Kuşları komple bizim Balkafa Samet'ten getirdiğim için e, tam kaç aylık olduklarını kestiremiyorum ama altı aylık yedi aylık eşe gelmiş kuşlar arkadaşlar. İlk açılışı bunlarla yapmak istedim. Bir takım hummi attım arkadaşlar. Hummilerden bahsedeyim size. Şöyle iki tane hummi var arkadaşlar. Hummiler e, miroların altından düşme. Arkadaşlar mesela beş yavruda, altı yavruda, yedi yavruda bir hummi geliyor. Mesela e, kaç tane kuş aldık? otuz tane kuş aldık. otuz kuşun içinde beş tane hummi var arkadaşlar. Kuşların altından gelmiş. Aslında bir hummi e, bir miro yapacaktım. Hani çünkü hummi, iki hummiyi birbirine vurduğunuz zaman, daha önce ben vurmadım. Tam altını kestiremiyorum arkadaşlar. Ama bir hummi bir miro biz defa, defalarca vurduk biliyorsunuz. Altından sürekli miro aldık ve hummilerden gelen mirolar bol kınalı oluyor arkadaşlar. Yani göğüs altı böyle ayaklara kadar kınayı dolduruyorlar. İstanbul'dan bir tane Murat abim hediye etmişti biliyorsunuz. Düz bir hummi bize. Çok güzel yavrular aldık altından. Düz humminin mat bir hummiydi. Ee, kafasını yemle mi sıkıştırmıştı? Hummi'yi kaybettik arkadaşlar. Yoksa kümesimde sürekli duracak. Çok güzel. Şu arkadakine benzeyen bir hummiydi.
Kuşlar bayağı heyecanlı. Geç kızım geç. Şimdi arkadaşlar Hummi Maradona'nın öz yavrusu. Bakın Maradona'nın yavrularında, yani on yavrunun hepsinde değil de bazı yavrularında böyle göz çeperinde, Türkiye'deki diğer yavrularında da şöyle görüyorsunuz hafif beyazlık veriyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz Hummi'nin de şu ensesinde var. Bunlar e, zaten arkadaşlar Samet'in kümesinde kelle olarak aldığımız e, Erman'ın üretimi benlerinde besleyip altmış sekiz bin T L'ye Arabistan'a gitmişti arkadaşlar kuş. Sonra Arabistan'dan Bender tekrar geri aldı. Tekrar yavru aldı. Oradan Yozgat'a Burak almıştı. D J Canbaz. Oradan da ben aldım. Ben de Samet'e vermiştim. Samet de bu kuşları ileriye taşıyarak kostüm içinde biliyorsunuz eline su dökemiyoruz arkadaşlar. Hem bakıcı kümesi olsun hem üretim olsun çok seri yavru basıyor. İstediği gibi de deneme şey yapıyor. yirmi beş bin liraya Schneider'i getirmiştim biliyorsunuz. Schneider'in içeride gene e, oğulları, kızı, kız kardeşi içeride bulunuyor arkadaşlar. Onlardan da belki bir takım buraya atarım. E, Schneider'in kendisini de tekrar getireceğim. Schneider'in e, şu anda herhalde arkadaşlar bir festivalde masaya atsam yani ilk üçte banko arkadaşlar. Kuşu daha önce getirmiştim. Ne kadar koyu, ne kadar kara, bel ne kadar temiz, paça temiz, tepesi mepesi muazzam yani böyle biblo gibi, tablo gibi bir kuş. Onun da oğlunu, kızını falan şeyini getirdim arkadaşlar. Kendisini de yakın zamanda tekrar alacağım. Şeyi biraz yüksek, bayağı yüksek e, fiyatı. Kelle kuşlardan olduğu için. E, Schneider de zaten Maradona'nın altından, e, Maradona soyundan gelme bir kuş arkadaşlar. E, içeride dişi annesi var. Annesini getirdim, kız kardeşini falan getirdim. Bunlar da Maradona'nın altından gelme, kelle kuşların altından gelme kuşlar. Dediğim gibi yavrular. Maradona kendi dönemine göre döneminin en iyi kuşlarındandı arkadaşlar. Ama bir yağlı Miro kadar koyu değil Maradona. Yani mat bir kuş. Çok öyle amşan bir koyuluğu yok ama kelle boğaz olarak hayvan muazzam. Gaga filan kısa. Ee, Bender'in profiline ya da benim şeyden de bakabilirsiniz. Önceden kümesim hayırlı olsun diye Maradona'yı falan paylaşmıştım. Samet'in kümesinde çektiğim detaylı videoda var. Orada detaylı göstermiştim kuşu. Ee, olur ya belki Maradona'yı da bir gün tekrar geriye getiririz. Yani bu kuşları alacak arkadaşlar kuşların nereden geldiğini bilsin diye bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi bu kuşlar yavru ekesi.
Ee, Ağustos'ta bir tüy daha giyecekler. Daha da üstüne koyacaklar yani. Yavruyken kendine bu kadar yapmış arkadaşlar. Yani Miro, iki Miro'nun ayak takımı falan gayet güzel. Belleri güzel. Dişinin gagayı falan görüyorsunuz. Dişi e, herhalde Maradona kara kız yavrusu arkadaşlar. O annesinin e, şeyi de böyle gagası böyle kısa. Tepede aynı böyle. Sola doğru yamuk kara kızında. Kara kız da çok iddialı bir dişi arkadaşlar. Çok koyu bir dişi. Şimdi bunlar açılış şeyiyle e, arkadaşlar Hummiler üç yüz artı yol arkadaşlar. Dişi erkek, ayaklarında pembe turuncu boncuk takılı. Dediğim gibi yavaş yavaş kızacaklar. Daha kuşlar yavru kızması yani. Ee, hatta arkadaki yumurtlayacak galiba. İçeride bir erkek binmiş olabilir. Belası şişirmeye başlamış. Mirolarda e, sekiz yüz artı yol. sekiz yüz mirolar, üç yüz hummiler arkadaşlar. Toplam bin yüz artı yol. Yol ücretleri şu anda iki yüz T L arkadaşlar. E, otobüs biletlerinin artması, şoförlerin bize zorluk çıkartmasından dolayı yol ücretleri iki yüz T L. Onu söyleyeyim. İki takımı birden alırsanız ben iki takımı birden tavsiye ederim. Niye tavsiye ederim? Şimdi bu erkeği bu dişiye vurduğunuz zaman altından zaten banko miro al-, alacaksınız arkadaşlar. Ee, bu miro erkeği de diğer hummiye vurduğunuzda altından banko alacaksınız. Hummiler rengi itibariyle, tonajı itibariyle bir tık daha uygun oluyorlar. Yani dişiye bir şey oldu. Örnek veriyorum. Dişiniz öldü. Diğer dişiyi kullanabilirsiniz. Erkeğe bir şey oldu. O erkeği bu dişiye vurursun. Bu şekilde devam edersin. Abi şu bele bak. Yoğurt. Görüyorsunuz. Bak. Erkeğin bel. Yani kuşlar muazzam arkadaşlar. Kuşlar gerçekten e, biraz daha kendilerini yaptım mı zaten dillere destan olurlar. Daha dediğim gibi yavru ikisi kuşlar. Bu takım böyle iki takım birden alırsanız bin artı yol. Ee, yani geçen sene yavru düz miroları, düzleri ben bin, bin beş yüz falan verdik. Son döneme doğru e, kışın bayağı bir kampanya yapmıştık. Bu iki takıma bin artı yol, yani annesi babası kuşların soyuna göre çok değil arkadaşlar.
Bunlar böyle. Şimdi videoyu durduralım. İçeriden yani başka da gözüme kestirdiğim şey yok da. Şöyle iki üç tane bir göndereceğim var uygun. Onları bir seçeyim geleyim, onları bir atalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir takım çıkarttım. Arkadaşlar erkek kına delisi yavru arkadaşlar. Hayvan daha kendini tamamlamamış. Ee, bayağı da yavru esası kızım şurada bir dur ya. Çok fena arkadaşlar. Boylu, postu, ayaklı. Görüyorsunuz erkeği. Neredeyse yağlı olacakmış. Son anda mat olmuş arkadaşlar. Yanındaki resasi dişi anaç arkadaşlar. Resasinin filan bel temiz. Erkeğin kemer üstünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kuş dediğim gibi yağlı olacakmış. Bu böyle biraz daha temizler muhtemelen. Yavru arkadaşlar. Kuş daha kendini yapmamış. Erkek dişi. Şöyle arkadaşlar üç yüz artı yol. Erkek dediğim gibi daha kendini yapar. Tüy de zaten boyun tüyünü falan tamamlıyor. Resasi dişi Miro. Resasi deneyeyim diyene al ikisine birbirine vur. Tepeleri görüyorsunuz. Hatasız. Muhteşem bir tepe var. Arkadaşlar şöyle erkeğin tele kuşlarını falan göstereyim. Resasi nereden gelmişti ya? Bir yerden geldi ama bu resasi arkadaşlar. üç yüz artı yol arkadaşlar. üç yüz artı yol. Yavru Miro erkek. Resasi diş. Diğer takıma git. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bir takım daha Hummi. Aslında bu Hummi'yi yani yalan söylemeye gerek yok. Kendime ayırayım diye e, düşünüyordum. Dedim iyisinden atayım. Millet sahiplensin. Bunun bir tık düşüyor. Yani tepesi içeride bozuk olan var. Onu kendime ayırdım arkadaşlar. Bu arkadaşlar iki bin beş yüz T L verip aldığım eşliği biliyorsunuz değil mi? Eşli. Eski takipçilerimiz bilir arkadaşlar. Eşli diye bir hummi vardı. Eşlinin özü öz kardeşi arkadaşlar. Eşliden bir tane yavru yumurta alamadan eşliği kaybettim arkadaşlar. Erkek e, Messi'nin oğlu erkek Miro ile birlikte kayboldular arkadaşlar. Kuşları böyle çatıya bırakıp gitmiştim. E, ikisi birden kalkıp gitmişler. Eşlinin öz kardeşi, yanında da fizikli bir erkek var arkadaşlar. Bunun tepe hatasız. Öz öz Maradona yavrusu. Zaten duruşu babasının fotokopisi arkadaşlar. Göğüs ileri, kafayı geri geri tutar. Ayak takımını görüyorsunuz.
Bunların yanına şöyle iki tane hediye getireyim arkadaşlar. Bir durduruyorum. Evet arkadaşlar. Eşli'nin kardeşinin, hadi bunun adı da Eşli olsun. Yanına iki tane e, hediye getirdim arkadaşlar. Getirdiğim hediyelerin ikisi de full artı full yağlı fitilli arkadaşlar. Kuşlar yağlı fitilli. Ee, şu banko erkek zaten arkadaşlar. Kuşun sadece tırnak üstü var arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Ayağında tırnak üstü var. Herhangi bir şey yok. Kına manyağı arkadaşlar. Kanat tek parça. Bel bembeyaz. Yani mükemmel ya. Bunlar bunun hediyesi arkadaşlar. Bu iki Hummi'nin. İstiyorsanız buna bunu da vurabilirsiniz. Bu biraz kırılmış. Ee, böyle tırnak vermiş arkadaşlar. Kuş gerçekten harika bir kuş arkadaşlar. Beli meli tertemiz, yağlı fitilli. Daha yani Ağustos'tan sonra daha mükemmel olur. Biz millet gibi hani böyle tırnağını çekip de işte kuşu şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şu da bir erkek. Düz. Orijinal düz. Arkadaşlar bu ee, iki yağlıyı, iki çok yağlıyı birbirine vurduğum zaman kan sıkıştı arkadaşlar. Yani normalde hani ben size hep öneriyorum ya, bir yağlı bir mat yapın, bir yağlı bir mat yapın. Ha şuradaki dişinin yavrusu var arkadaşlar. Şimdi anne babayı ayırdım ya, iki, iki yağlı çok yağlı olduğu için birbirini sıkıştırdı. Ee, bunu normalde yavruyken İngiltere'ye vermiştik arkadaşlar. Bak bel filan kirdi geldi. Bunu tabii ki göndermeyeceğim arkadaşlar bu şekilde. Yani anne babası <laughs> çok vasıflı kuşlar arkadaşlar. Vantaların altından gelme. Böyle tüy birbirine sıkıştırdı. Böyle şey attı. Ee, dört yavruda beş yavruda bir böyle atmaya başlayınca, geçen de böyle e, hatırlarsanız videoda çekmiştim. Tonajını beğenmediğim bir yavru attı altından. Hemen anne babayı ayırdım. Ee, dişiye böyle yağ tonajı az, mattan gelme. Yani bir yağlı bir matın altından çıkma bir yağlı dişiyle bunun anasını yer değiştirdim arkadaşlar. Ee, bu kuşun şöyle söyleyeyim size. İngiltere'ye maliyeti beş bin T L arkadaşlar. Ama bunu tabii ki göndermeyeceğiz. Daha vasıflı, daha iyi. Gerekirse elimdeki dişilerden, şeylerden göndereceğiz.
Bakalım. Bu da bunun hediyesi olsun. Size jestim olsun arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenler için. Ee, ben yavruyu erkek diye düşünüyorum. Ama Gökhan abi dişi dedi. Ee, yavruya. Kuş dedi dişi. Bana göre erkek. Ben öyle düşünüyorum. Artık dişiyse de erkekse de bu ikisi bunların hediyesi arkadaşlar. İstiyorsan bu, yani bunu buna, bu erkeği bu dişiye vurduğunuzda bir daha tırnak üstü vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bunun anasında babasında tırnak üstü yok. Kuşların genetiğinde normalde tırnak üstü yok. Ee, bu neden böyle tırnaklı verdi? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi kendimiz almadığımız için yavruyu arada böyle atmış. Hani bu göz kenarında beyazlık gibi. Ee, Erman'ın da bir paylaşım olmuştu zaten. Hatta arada böyle saskanat mıydı neydi öyle bir şey de kuşlarımın altından geliyor. Bu tarz şeyler olabilir diye. Yani bu sürekli değil de işte mesela kaç yavru var? otuz tane ee, bende yavru var. yirmi küsür orada yavru var. elli yavru da bir tane böyle gelmiş arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Dediğim gibi e, her şey şeffaf, her şey net. E, kim ne aldığını bilsin. Miro'nun renk tonaj kendini sıkıştırdığı yağlı fitilli, belkirli. Bu kusursuz bir kuş. Şöyle göstereyim yakından. Sadece tırnak üstü var arkadaşlar. Bu da yağlı, bu da yağlı. Buranın da fiyatı arkadaşlar altı yüz artı yol olsun arkadaşlar. Eşlinin kardeşi. Yani şu tek şu şu muazzam bir dişi arkadaşlar. Kıymeti bilinmesi gereken bir dişi. Erkeği keza görüyorsunuz. Bu erkeği bu dişiye vurdun. Benim tahminim altından tırnaklı vermez. Ha verdi mi? Çıkan yavruyu tekrar dişiye vur. Tırnağı zaten keser arkadaşlar. Yani beş nesil on nesil tırnak üstü atmaz. Bu dişi çıkarsa bu zaten yedi cetli. Hiçbir şeyinde tırnak falan yok. Erkeğin beli görüyorsunuz. Vur bunu buna. Tepe kanlı, tepeli şey olarak bu şekilde devam edersiniz. Bunun belini bu açar. Bunun anasının babasının beli yoğurt gibi, kaymak gibi arkadaşlar. Burada böyle olsun. Yani bu kuşlardan beslemek istiyorum. Uygun bulamıyorum diyene bak. Nerede onun babası?
Bu yeni vurduğum annesi. Bu ikisi birbirine eş değildi arkadaşlar. O erkek diğer dişiyle kanı sıkıştırınca erkeği görüyorsunuz. Kusursuz güzellik abidesi. Bu dişiyi vurdum. Şampiyon dişiyi de başka bir şeyle değiştirdim. Şimdi onları da alalım içeriye. Arkadaşlar tam e, kuşları alıyordum, şey aklıma geldi. Arkadaşlar bunda yavruyken bir de kronik nefes darlığı sorunu vardı. E, bunda yani normal durup dururken hayvan hani böyle nefes nefese falan kalmıyor da böyle biraz üstüne gidince, biraz zorlayınca nefes darlığı şeyi var. Ee, içeride bebekliğinden çok toz yuttuğu için, yerde çok güvercin olduğu için bunda bir nefes darlığı şeyi oluyor. Zaten dediğim gibi bu ikisi bunların hediyesi arkadaşlar. altı yüz artı yol sadece hummilerin. Bunlar da içimden geldi, gönlümden geldi. Dişi çıkar, erkek çıkar. Şu banko erkek de bu dişi erkek belli değil. Artık o da alanın kısmetine, ona yapacak bir şeyimiz yok. Ona bir dipnot geçelim. Hani sonradan ya rahatsız kuş gönderdi bilmem ne olmasın. Dediğim gibi hayvan durup dururken derin nefes alma falan yok. Böyle biraz zorlandım mı nefes şeyi e, hani bir insan merdiven çıkar ya böyle. Biraz üstüne gidince nefesi. Evet arkadaşlar, asolistler en son çıkar. Kuşları hiç anlatmayayım. Şöyle biraz seyredelim. Kuşlar hazır eş arkadaşlar. Hazır eş Schneider yavruları. Arkadaşlar Schneider'i daha önce getirmiştim biliyorsunuz. Instagram'a tekrar videosunu paylaşırım. Schneider'i görürsünüz. Ya da bu videonun belki arasına da paylaşabilirim. Arkadaşlar kuşlar kusursuz. Güzellik abidesi. İkisi de full artı full. Yağlı fitilli arkadaşlar. Asolist diyorum şu an bunlara. Bunlar kendime damızda ayırdım arkadaşlar. Normalde showroom'a atmayacaktım. Hatta erkeğin paçalarını falan biraz çektim. Sonradan dedim ulan dur. Hani belki videoyu videoyu çekerim. Erkeğin paçaları da normalde dişininkiler gibi dolu. Hatta ikisininki de kırık arkadaşlar. Bunları şebap gibi böyle kumda, altına kum serip beslemek lazım. <clears throat> Çünkü hayvanların paçaları ızgaraya takıla takıla kırılıyor. Erkeğin kınayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ayaklara kadar indirmiş. Daha bakayım ağızları yırtık mı? Daha gençler arkadaşlar. Yani Schneider'in kendi zaten çok genç bir kuş. Bunlar yani sekiz aylık, belki dokuz aylık. Aşağı yukarı o, o şeyde tahmin ediyorum. Schneider'in kendisi zaten dediğim gibi genç.
Ee, bunlar da arkadaşlar iyi kuş sahibi olayım diyene on bin arkadaşlar. Yoksa kümesimde zaten damızlık yani benim. İyi kuş sahibi olacağım diyene piyasadaki normal mirolarla karıştırmayın arkadaşlar. Az önce çıkardıklarımla da hani bunların hepsi akraba da yani bunlar aradan hani bir hedefe gitmeye çalışıyorsunuz, anladın mı? İyisini böyle çıkarmaya çalışıyorsunuz ya. Bunlar o kuşların içinden çalışıla çalışıla yani emek vere vere çıkan en iyilerinden arkadaşlar. Dişi de erkek de böyle al götür festivale attı yani. Hayvanların paçaları olsun, belleri olsun. Erkeğin beline bir bakalım. Görüyorsunuz. Dişinin bel. Kuşlar hazır eş dediğim gibi. Arkadaşlar yuva kızdırıyorlar. Ben zaten eşe atmıştım eşhanede. Bunları da on bin veren alır arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram Mutlu Mirocu sıfır yedi. Zaten linkini şeye koyarım aşağıya.